Her şeyi mi? Bu evi de mi? Oteli de mi? Her şeyi mi? Canım fonu? Onu da mı? Onu da mı? Konuşsana İsmail.
Evet efendim.
Ne kadar süredir? Bir sene? İki sene?
Başından beri. Yavaş yavaş. Gelecektim ben size ama Cengiz Bey'i bilmezsiniz.
Ben Cengiz Bey'i biraz bilirim de... Seni pek bilmiyormuşum İsmail. Nereliydin sen? Bakma öyle bön bön. Memleket neresi?
Afyon efendim.
Bilirim. Babamla gitmişliğim vardır. Benden sana tavsiye, memleketine geri dön. Artık bu sektörde sana kimse iş vermeyecek. Bankalar kredi kartı bile vermeyecek. Hayatının sonuna kadar muhasebecilik de yapamayacaksın. Ha bir de kovuldun. Sakın kocama da bir şey söyleyeyim deme. Sürpriz yapacağım.
Sana yakın olsun diye mi aldın onu yanına?
Mert bu. Öyle ele avuca sığmaz. Ama en azından bir süre. Bir şey yapacaksa da benim gözetimimle yapsın.
Ezel, şimdi ne yapacağız?
İlk başta düşündüğümüz şeyi. Ali'nin sonu belli. Onun hikayesi kavgayla başladı, kavgayla bitecek. Bir gün onunla yollarımız kesişecek. Birimiz kalacak, birimiz gidecek.
Öldürmekten mi bahsediyorsun?
Kaçınılmaz sondan bahsediyorum. Eyşan her şeye ihanet edecek. Her şeyi bırakıp bana gelecek. Geldiğinde de karşısında Ömer'i görecek. Onu terk edecek Ömer'i.
Ya peki Cengiz?
Sıradaki o. Daha önce istesek yapamazdık. Ama şimdi hem Eyşan'la hem Ali ile bozduk arasını. Tek bir hamleyle çekebiliriz artık fişini.
Korkutma beni ya. Nasıl bir hamle?
Onların kanlı ayak izlerinin üstüne basa basa adım adım kandıracağım Cengiz'i. En sonunda da anlayacak Ömer'e ne yaptığımı. Çünkü Ömer ne yaşadıysa bir bir onun da başına gelecek aynı şeyler.
Anlaması niye bu kadar önemli ki?
Çünkü öyle bir hikaye ki bu Şebnem. Kimse bütün gerçeği bilmiyor.
Onlar anladıkça ben de teker teker öğreneceğim. Hangisi gerçek? Hangi Ali? Hangi Cengiz? Hangi Eyşan?
Eyşan içeride misin? Eyşan.
Bir dakika Ömer, giyiniyorum.
Sana bir hediyem var.
Nasıl bir şey?
Hiç. Bilmem. Atölyede kendim yaptım. Bir şey mi dedin?
Hediyemi merak ediyorum dedim.
Geleyim mi?
Daha değil.
Eyşan.
Ha.
Hadi. Özledim seni.
Ben de. Ben de seni özledim sevgilim. Ellerin kanamış.
Yaparken oldu. Güzel mi?
Çok güzel. Teşekkür ederim. Şimdiye kadar aldığım en güzel hediye sevgilim.
Satıyorum. Sattım. Sıradaki lot. Kanuni döneminden çok ender rastlanan müzelik bir eser. Mercan, zümrüt ve ince işlemeleriyle göz kamaştıran bir halhal. Asırlar boyunca sultanlar ve kraliçeler tarafından sadakatin sembolü olarak kullanılan halhalların günümüze kalan nadir bir örneği.
Bu değil mi? Bu. Bak. İşte kraliçelere layık bir şey. Evlilik yıl dönümü hediyem bu işte. Nasıl? Beğendin mi?
Biraz fazla pahalı bir şey değil mi Cengiz?
Bu özel eseri yüz bin lirayla açıyorum. Ve yüz bin lira da var. yüz yirmi bin lira var.
Kesinlikle.
yüz kırk bin lira var.
Cengiz Atay'dan kaçmaz.
yüz altmış bin lira var. iki yüz bin lira var.
Eminsin değil mi? Bu zamazingo Eyşan'ı yumuşatır değil mi?
Eminim de sende o kadar para var mı Cengiz?
Saçmalama, tabii ki yok.
iki yüz elli bin lira var. Öndeki beyefendiden iki yüz elli bin lira da teşekkür ediyorum. iki yüz elli bin lira üzerine var mı? iki yüz elli bin liraya satıyorum. Çok ender görülen mükemmel kondisyondaki bu eser iki yüz elli bin liraya gidiyor. Sat üç yüz bin lira. Arkadaki beyefendi üç yüz bin lira.
Ne yapıyorsun Cengiz? Kendine gel.
Alacağım ya ben sana bunu. Alacağım.
üç yüz elli bin lira var öndeki beyefendiden.
Serdar Tezcan dedi değil mi hemşire?
Evet abi. Kimliği çıkmış bak.
Alayım mı sana bunu?
Cengiz abi haklı. Ablama yakışır o. Hem zaten benim parada pulda gözüm yok. Elini çekme elimin üstünden, o yeter bana.
üç yüz elli bin lira var. Bu muhteşem eseri üç yüz elli bin liraya satıyorum.
Hı?
Cengiz, ne yapıyorsun sen? İstemiyorum.
Alacağım istiyorsun.
Satıyorum. Satıyorum.
Sattın, sattın. Ortak bana biraz borç vereceksin değil mi?
üç yüz yetmiş beş bin lira var. Telefondaki beyefendiden üç yüz yetmiş beş bin lira.
Ne telefonu, ne beyefendisi?
dört yüz bin lira. dört yüz bin lira sizde.
Cengiz, hem sende yok hem o kadar etmez.
Ortak ben bununla her şeyi düzelteceğim. Eyşan çok istiyor biliyorum, alacağım ben bunu.
dört yüz elli bin lira. dört yüz elli bin lira telefonda ve satıyorum.
Ne yapacağım?
Her oyunu kazanamazsın ortak.
Satıyorum. Sat.
Eyşan, o gün gelseydin benimle gidecek miydin?
Hiç bilemeyeceksin.
Sat. Telefondaki beyefendiye dört yüz elli bin liraya satıyorum. Hayırlı olsun. Çok güzel bir eser aldınız. Tebrik ederim.
Belki de o adamın daha çok ihtiyacı vardır.
Ortak, tavsiyene uyamadım. Alamadım bak Eyşan'a istediği şeyi.
Olsun. Daha savaş bitmedi be Cengiz.
Abi bir haftadır buz ya kız bana. Ezel, kaybediyorum ben bu kızı. Ne yapsam olmuyor. Git dedim olmuyor, gitme dedim yalvardım olmuyor. Elimden kayıp gidiyor sanki. Hani kızsa bağırsa dert değil de sanki umrunda değil gibi, o çok kötü. Bana bir yol göster hadi. Bir kafasını çevirip Eyşan gibi baksın hadi bana. Ha?
Merak etme sen. Bakacak.
Affedersin, Eyşan Atay mı?
Buyurun.
Bu sizin.
Neymiş o öyle?
Önemli bir şey değil. Bir şans daha.